Merhaba çocuklar, benim ismim Dilan Salkaya. Arter'de çalışıyorum ve öğrenme programı ekibindeyim. Arter, İstanbul'un Beyoğlu ilçesinde Dolapdere semtinde bulunan hem sergiler hem de konser, gösteri gibi etkinlikler düzenleyen bir çağdaş sanat müzesi. Bugün birlikte Arter'i gezeceğiz ve Arter'de yer alan sanat eserlerinden bir tanesine daha yakından bakacağız. Ardından o eserle bağlantılı olarak bir atölye çalışması yapacağız. Arter binası tam 14 katlı. Yerin altında 7 kat ve üstünde 7 kat bulunuyor. Arter'de sergi alanlarının yanı sıra performans salonları, etkinlik alanları, bir kütüphane, bir kitapevi ve bir kafeterya bulunuyor. Müzeler, sanatçılar tarafından üretilmiş eserlerin sergilendiği, ziyaretçilerle buluştuğu yerlerdir. Arter yaklaşık 400 sanatçının eserlerini içeren geniş bir sanat koleksiyonuna sahip. Bu koleksiyonda resim, heykel, film, fotoğraf gibi farklı teknik ve malzemelerle üretilmiş toplam 1400'den fazla sanat eseri bulunuyor. Arter'in sergilerinde hem bu koleksiyondan hem de koleksiyon dışından eserler yer alıyor. Sizce bir sanat eserini oluşturan malzemeler nelerdir? Hiç düşündünüz mü? Bir sanat eseri, kağıt ya da tuval üzerine yapılmış bir çizim, ahşap, seramik, metal, cam gibi farklı malzemelerden üretilmiş bir heykel, bir fotoğraf ya da bir film olabilir. Hatta kimi zaman sanatçılar çevremizde görmeye alışkın olduğumuz bir yorganı, bardağı, ayakkabıyı, sandalyeyi kullanarak bile bir sanat eseri oluşturabilir. Şimdi bakacağımız eser Arter'in ikinci katındaki Dinleyen Gözler İçin başlıklı grup sergisinde yer alıyor. Bu sergide az önce de bahsettiğim gibi gündelik hayatımızda görmeye alışkın olduğumuz malzemelerden oluşan pek çok sanat eseri bulunuyor. Bu serginin küratörü ise, bir dakika, daha önce küratör kelimesini duymuş muydunuz? Müzelerde hangi eserlerin sergileneceğini ve bu eserlerin mekanda nasıl yerleştirileceğini belirleyen kişilere küratör denir. Bu serginin küratörü ise Arter'in kurucu direktörü Melih Fereli.
Dinleyen Gözler için sergisinde müzikle, sesle, sessizlikle, müziği yalnızca dinlemekle değil, aynı zamanda görebilmekle ilgili pek çok eser var. Bu eserler bizden müziği ve sesleri hayal etmemizi, bu sergi mekanındaki ve çevremizdeki sesleri keşfetmemizi istiyor. Her şey müziğin bir parçası olabilir. Hatta kalp atışlarımız bile. Bu sergi bize şunu söylüyor. Müzik yalnızca duyulmaz, aynı zamanda görülebilir. Sizce notalar müziğin resmi olabilir mi? Şimdi müziği nasıl görebileceğimizi içeride yer alan bir eser üzerinden yeniden düşünelim. Bu eserin malzemeleri nelerdir? Birlikte daha yakından bakabiliriz. Bunları tanıdınız mı? Annette Rünzler'in 2013 tarihli eseri gündelik hayatımızda görmeye alışkın olduğumuz nesnelerden oluşuyor. Farklı boyutlarda cam bardakların ve sürahi gibi cam nesnelerin yerde durduğunu görebilirsiniz. Her bir bardağın üzerine tavandan bir ampul sarkıyor. Işık bardakların içinden geçerek yerde çeşitli gölgeler oluşturuyor. Yani cam bardakların yanı sıra ışık ve gölge de bu eserin malzemesi. Bu gölgeleri çiçeğe, güneşe, yapraklara benzetebiliriz. Sizce bu gölge neye benziyor? İzleyiciler bu odaya girdiklerinde bardakların arasında yavaşça gezinebiliyor. Onların hareketlerinden oluşan rüzgar kabloları sallandırıyor ve ışık hareket edince yerdeki gölgeler dans etmeye başlıyor. Peki sizce bu odada yer alan eser müzikle nasıl ilişki kuruyor? Bu bardaklar da tıpkı notalar gibi birbiri ardına sıralanıp tekrar ediyor. Sanki ışığın çaldığı bir şarkıyla gölgeler dans ediyor. Sanatçı Annette Rünzler bu esere isimsiz adını vermiş. Siz olsanız bu esere hangi ismi verirdiniz? Siz düşünürken ben de dans eden gölgelerin arasında gezineyim. Siz de çevrenizdeki gölgeleri keşfedebilirsiniz. Şimdi etrafınıza ya da camdan dışarı bakın. Acaba hangi gölgeleri fark edeceksiniz?
Annette Rünzler eserinde gündelik hayatımızda sıklıkla karşılaştığımız malzemeleri kullanmıştı, değil mi? Biz de bu eserden ilham alarak kendi sanat eserimizi oluşturabiliriz. Bu çalışmada cam bardak, el feneri, kağıt ve boya kalemlerini kullanacağız. Bu çalışmayı az ışık alan bir ortamda yaparsanız gölgeleri daha net görebilirsiniz. Önce cam bardağı kağıdın üzerine yerleştiriyoruz. Ardından fenerimizi açıyoruz. Feneri bardağın üzerine yaklaştırınca gölgelerin kağıdın üzerinde dans ettiğini görebilirsiniz. Şimdi fenerimizi sabit tutup oluşan gölgelerin resmini kağıda çiziyoruz. Ardından istediğimiz gibi renklendiriyoruz. Sizce oluşan şekiller neye benzedi? Ben bunları gök cisimlerine ve renkli dalgalara benzettim. Bu çalışmayı çevrenizde bulduğunuz farklı cam nesnelerle de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi her şey ama her şey sanatın konusu ve malzemesi olabilir. Ziyaretçiler Arter Kütüphanesi'nde bulunan kitapları ücretsiz olarak okuyabilir. Kütüphanede vakit geçirirken sanat alanındaki kitaplara, çocuk kitaplarına, dergilere göz atabilirler. Arter Kitapevi'nde ise sanatın farklı dallarına odaklanan pek çok kitap var. Arter'deki sergilerle ilişkili kitaplar ve çocuk kitapları da bunlar arasında yer alıyor. Ziyaretçiler Arter'e geldiklerinde kitap evindeki kitaplara göz atıp istedikleri kitabı satın alabilirler.
Şimdi Arter'in giriş katındayız. Bu katta bulunan gök cisimleri üzerine başlıklı grup serginin küratörü ise Kevser Güler. Bu sergiyi gezerken aklımıza pek çok sözcük gelebilir. Ben, sen, insan, hayvan, siyah, beyaz, yer, gökyüzü. Şimdi sergideki eserlerden birine daha yakından bakalım. Acaba o aklımıza hangi sözcükleri getirecek? Gülsün Kara Mustafa'nın 1985 yılında ürettiği bu eserinin ismi Uçuş Halısı. Gülsün Kara Mustafa eserlerinde çevresinde gördüğü nesneleri sık sık kullanıyor. Eserlerine bazen mobilyaları, oyuncakları, bazense giysileri dahil ediyor. Bu sergiyi gezerken aklımıza pek çok sözcük gelebilir demiştim, hatırladınız mı? İşte bunlardan biri de göç. İnsanların ya da toplulukların yaşadıkları, oturdukları yeri bırakarak bambaşka bir yere ya da ülkeye gitmelerine göç denir. Gülsün Kara Mustafa bu eseri oluştururken farklı renklere, desenlere sahip kumaşlardan, yapma çiçeklerden, tüllerden, parlak mendillerden, giysilerden yararlanmış. Sanatçı bu malzemelerle 1980'li yıllarda farklı şehirlerden göç ederek İstanbul'a gelen insanların evlerinde karşılaşmış. Onları bir araya getirerek rengarenk bir halı yapmış. Peki sizce bu halının diğerlerinden farkı nedir? Bu halı yerde değil, duvara asılı bir şekilde duruyor. Bize yere değil, göklere ait bir halı olduğunu düşündürüyor. Eserin orta kısmına, kenarlarına doğru bakarsanız malzemelerin bir dalga biçiminde sanki hareket ediyormuş gibi yerleştirildiklerini görebilirsiniz. Belki de sanatçı esere Uçuş Halısı ismini vererek masallardaki sihirli uçan halıyı düşünmemizi istemiştir. Şimdi evdeki halının üzerine oturun. Kollarınızı açın, gökyüzünde bir yolculuğa çıktığınızı, çok uzak yerlere gittiğinizi hayal edin. Bugün göreceğimiz son eser ise Arter'in -3. katındaki Karbon isimli salonda yer alan Yağmur Ormanı 5, Varyasyon 3. Küratörü Melih Fereli olan bu sergi tek bir eserden oluşuyor. Şimdi sergiyi görmek ve dinlemek için içeri girelim.
Yağmur Ormanı'nın hikayesi 1968 yılına dayanıyor. Bir dansçı ve koreograf olan Merce Cunningham, Yağmur Ormanı isimli bir dans gösterisine eşlik edecek müziği bestelemesi için piyanist ve besteci David Tudor'ı davet etmiş. Bu müzik parçası zaman içinde farklı kişiler tarafından değişen teknolojilerin de etkisiyle farklı şekillerde yorumlanmış. Daha sonra Amerika'daki Composers Inside Electronics adlı elektronik müzikle ilgilenen bestecilerden oluşan bir grup bu besteyi kendi kendine sesler çıkaran bir ses ormanına dönüştürmüş. Yağmur Ormanı 5 dediğimiz yerleştirme işte böyle ortaya çıkmış. Bu seslerin oluşması için eserlere müdahale eden kimse yok. Peki sizce bu nesneler bu sesleri nasıl çıkarıyor? Bu eser için ayrıca özel bir bilgisayar yazılımı tasarlanmış. Önceden kaydedilen sesler bu yazılım aracılığıyla nesnelere gönderiliyor. Nesnelerin üzerinde dönüştürücü isimli küçük siyah cihazlar var. Bu cihazların görevi gelen ses sinyallerini titreşime çevirmek ve bu titreşimleri nesnelere iletmek. Her bir nesnenin boyutu, malzemesi ve özellikleri farklı olduğu için titreştiklerinde duyulan sesler de birbirinden farklılaşıyor. Bu nesneleri birer hoparlör olarak da düşünebiliriz. Aynı sesler farklı nesnelere iletildiğinde ortaya bambaşka titreşimler ve sesler çıkıyor. Yağmur Ormanı ismi nereden geliyor dersiniz? Bu isim 1968'de ilk dans gösterisini hazırlayan Merce Cunningham'ın Yağmur Ormanı'na dair bir çocukluk anısından geliyor. Genellikle müzeleri ziyaret ettiğimizde eserlere dokunmamamız gerekir. Çünkü eserlere dokunursak zarar görebilirler ya da devrilerek bize zarar verebilirler. Ama biliyor musunuz? Bu dokunulabilen bir eser. Arter'e gelen ziyaretçiler bu nesnelere dokunup titreşimi hissedebiliyorlar. Kulaklarını yaklaştırıp nesnelerden yükselen sesleri keşfedebiliyorlar. Sanki bir yağmur ormanında gezintiye çıkmışlar gibi gözlerini kapatıp yağmurun, kuşların, rüzgarın sesine benzeyen ve sürekli değişen bu sesleri dinleyebiliyorlar. Hadi şimdi siz de gözlerinizi kapatın ve yağmur ormanının sesini dinleyin.
Bugün Arter'i gezerken gördüğümüz sanat eserlerinde çevremizde sıklıkla karşılaştığımız malzemeler kullanılmıştı. Demek ki her şey sanatın malzemesi olabilir. Siz de bu eserlerden ilham alarak kendi sanat eserlerinizi üretebilirsiniz. Evde bulduğunuz farklı malzemeleri, nesneleri, eşyaları bir araya getirerek bir sergi hazırlamaya ne dersiniz? Benimle birlikte Arter'i gezdiğiniz için çok teşekkür ederim.